Gusto severler merhaba. Ee, yine bir kendimiz çabalarımızla kendi yapabileceğimiz işleri yapmaya çalışıyorum. Bunları da sizinle paylaşıyorum. Ee, pek çok şey de zaten Yuki Gusto sayfasında, Facebook'ta oradan da görüyorum. Ee, bu şekilde ben de kendi sayfamda paylaşıyorum. Eğer Yuki Gusto sayfasına üye değilseniz üye olun. Orada da çok güzel faydalı bilgiler paylaşıyorlar. Ee, motorumun şimdi akü sularını kontrol edeceğim. Motorumu bir önceki videomda işte e, şey saplamalarını kopmuştu. Egzoz saplamaları. Onları değiştirmek için motoru yan yatırmıştım. Yan yatırdığımda altından böyle bir e, şey, saf böyle bir su çıktı. Böyle e, renksiz bir su geldi. Ondan sonra o su neden nereden geldi ona bir bakacağım ben şimdi. E, beyaz bir hortum vardı. Hortumun ucundan geldi. Büyük ihtimal aküden geldi o su. Şimdi şurada iki tane civata var. Yan kapak civataları. Onları söktüm. Çok basit, hemen iki civata. Şöyle kapağımızı aldık. Arkadaşlar burada şunu da ben sökmüştüm zaten. Bunun burada yerden takılı. Şöyle. Burada akümüz var. Muhtemelen aküdeki fazla suyu veya e, yan yatırdığımız falan üstünde e, fazla suyu bu hortumdan aşağı doğru iniyor. Oradan aşağıdan akıyor. Hem onu merak ettim acaba nereden geliyor diyor. Gerçekten tahmin ettiğim gibi aküden geliyormuş. Şimdi bu akü kapağını da sökeceğim. Akü kapağını söktükten sonra akünün sularını kontrol edeceğim. Elimde zaten saf su vardı. Eğer eksik varsa saf sularını tamamlayacağım. Arkadaşlar şu üstte bir tane civatası var onun. Civatayı söktükten sonra üstündeki kabloları çıkartıyorsunuz. Şöyle zaten hepsinin yerleri var. Kabloları çıkarttıktan sonra şunu yatırdığımızdan olay bu. Akü direkt geliyor işte arkadaşlar. Akümüz bu. Ben bunun şimdi sularını falan bir kontrol edeyim. Bakımını yapayım. Yaklaşık e, kaç? iki bin on sekiz üç senelik bir akü var üzerinde. Maşallah daha hiç tık demedi. Bakımlarını zamanında yaparsak herhalde biraz daha gider diye tahmin ediyorum. Şimdi şu üstündeki kapakları sökeceğim. İçindeki suları kontrol edeceğim. Arkadaşlar bir pense yardımıyla üst tıpalarını söktüm. Tıpalar şöyle küçük birer tıpa. Dişli değil bunlar, normal sıkı geçme. Tıpaları söktüm. Gerçekten içinde neredeyse hiç su kalmamış. Plakalar gözüküyor, akünün plakaları. Eğer bunları tamamlamazsak bu akü plakaları zamanla eriyip gidiyor ve akümüz tamamen perte çıkıyor. Akü, aküyü ne kadar bakım yaparsak ömrü o kadar uzun olur. Ben şimdi saf suyla bunları dolduracağım arkadaşlar.
Arkadaşlar eksik sularını tamamladım. Akümüzün sularını doldurdum. Ha, belki seviyeden biraz fazla olmuş olabilir ama zaten şurada yan tarafta tahliyesi var. Onun hortum bağlanıyor oraya. O hortumdan fazlalığını atar zaten. Tamamen bitmiş durumdaydı içindeki suları. Eğer böyle devam etseydim belki aküm kısa sürede bozulabilecekti. Bu şekilde akümün suyunu tamamladım. Şimdi kapaklarını takacağım. Montajını yapacağım yerine. Akümüzün tıpalarını taktık. Yerine oturtturduk. Akü kapağını da taktık yerine. Şurada bir adet civatası var. Bunu da sıktık. Akü bakım, bakımımız bitmiştir. Bu elektrik kablolarını, aksamlarını, hortumunu, diğer parçalarını, kablolarını hepsini yerlerine taktım. Şimdi kapağını kapatacağım. İşlem bitmiş olacak. Ak, ak, akü bakımımız bu kadar oldu. İnşallah daha uzun yıllar kullanma, kullanmak nasip olur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her birbirimizi bu şekilde bilgilendiriyoruz. Ben de diğer videolara bakaraktan, diğer yorumlara bakaraktan bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Kendi yapabileceğimiz şeyleri kendimiz yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. İyi günler, görüşmek üzere.